Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra seslendirmeleri babam yapacaktır. Şöyle arkadaşlar, şöyle yeni civcivler aldık. Bu sefer burada hem burada çıkıyor arkadaşlar. Burada civcivlerimiz çıkıyor. Şöyle burada civcivlerimiz çıkıyor. 9. günde. Babam ayrıyetten gidip bugün bir tane cins aldı. Bundan sonra 4 cins yapacağız arkadaşlar sadece. Ya da arttırabiliriz. Şöyle arkadaşlar, bir dakika nasıl göstereyim. Bakın görüyorsunuz, şunların hepsi siyah. Bir tek şurada bir tane beyaz var. Arkadaşlar onun da tepeli, güvercin gibi aynı. Onu da tepeli Trabzon ibiklisi mi ne, öyle değil, öyle bir şey geçiyor. Bakın saçları havada bir tık da zaten. Şöyle civcivler. Bunlar da burada. Daha demin yumurtalara baktık. Yarısından fazlası çıktı. Bu arada arkadaşlar bütün tavuklarım neredeyse hepsi satılıktır. Videoları da ayrıyetten short olarak gelecek. Şöyle bir ışık yanarsa göstermeye çalışacağım. Yanmıyor. Böyle arkadaşlar, yani civcivler de şu an böyle güzel. Azıcık açacağım. Işık girsin. Işıkla göstereyim diye. Birazcık açtım. Şimdi ışık yanacak. Kapattım. Şimdi ışık yanacak arkadaşlar. 2 1. Şimdi yanacak. Heh, yandı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın aralarında bir tane kahverengi var. Bunu abi yumurtadan kendisi çıkarmış. Hediye olarak verdi. Bunları da babam parayla satın aldı. Ama bunun birazcık sıkıntısı var herhalde. Şöyle gördüğünüz üzere götüne boku yapışmış, bir de düzgün yürüyemiyor. Heh, gene ışık kapandı. Böyle arkadaşlar, bunlar da çıkacak. Ondan sonra artık videolara hepten başlayacağız. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.